E, zaten bunun asıl yani dünyanın gerçek e, şeklinin, mahiyetinin farkına vardıktan sonra e, bu söylediğin gibi insanların neyi istediğini tam olarak karar vermelerinden sonra zaten o istedikleri hedefe de ulaşmak için ellerinden geleni aslında yapabilirler. Fakat önemli olan onlara tarifin tam yapılması. Biz de inşallah bunu zaten sürekli yapmaya çalışıyoruz. E, Hazreti Mehdi Aleyhisselam İnşallah İstanbul'dan çıkacağını hadislerdeki başka delillerini okumak istiyorum inşallah. Kutsal emanetlerle çıkacağı belirtiliyor hadislerde. Kutsal emanetler de şu anda bildiğiniz gibi İstanbul'da. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın beraberinde süslenmiş bir halde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bayrağı olacaktır. Şu anda biliyorsunuz İstanbul'da yer alıyor bu bayrak. Alametlere gelince beraberinde Allah Resulü'nün gömleği, kılıcı ve sancağı bulunacaktır. O sancak ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından bugüne kadar hiç açılmamıştır. Allah'ın izniyle inşallah Hazreti Mehdi Aleyhisselam açtığında büyük manevi bir coşku olacak herkeste, inananlarda. İnananların imanlarının artmasına vesile olacak ve çok kutlu bir gün olarak inşallah yaşanacak. Ee, yine gelişi tüm insanlar için bir müjdedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın müjdelenmesini insanlara emretmiş inşallah. Hazreti Mehdi ile müjdelenin. O Kureyş'ten ve Ehli Beytim'den bir kişidir. O insanların ihtilaf ve sosyal sarsıntılar içinde bulundukları bir sırada çıkar diye bildiriyor Peygamber Efendimiz. Ve yine Hazreti Mehdi Aleyhisselam hususunda müjdeler olsun sizlere diyor ve bütün Müslümanların e, bazı kişilerin aksine Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişini müjdelemesini inşallah Peygamber Efendimiz bildirmiş bu hadisinde de.
Maşallah.